Evet efendim, herkese çok güzel bir günden merhabalar. Bugün günlerden çarşamba. Bizler sabah kalktık, tezgahımızı hazırladık. Bugün sizlere yine farklı bir Ar-Ge çalışması. Ben farklılıkları hep severim. Bak Hünkar Beğendi'yi görüyorsun. Biz bu kıvamda olmadığı zaman ne yapıyoruz biliyor musun? İptal ediyoruz. Bazen olmayabilir. İnsanız, hata yapabiliyoruz. Hayatın her yerinde hatalar vardır. Beğenmediğimiz zaman kıvamını tekrar baştan yapıyoruz. Gel. Normalde bunun üzerinde kendi et sotesinden koyuyoruz. Ama ben bugün farklı bir şey yapmak istiyorum. Ne yapacağız? Görmüş olduğun gibi lokum güveci. Diyeceksin ki abi her yerde mi lokum güveç? Her yerde lokum güveç çünkü çok lezzetli ve yumuşacık bir ettir. Şöyle. Efendim hazır. Tezgahımız hazır. Bu arada bir şeye de değinmek istiyorum. Geçen gün bir çekiliş yapmadık da çekiliş değil de böyle bir videoda bir soru sormuştum. Bu tepsiyi işte bilenlere bir döner ısmarlayacaktım. Çok fazla yorum geldi. Hepinize çok teşekkür ederim. Seçemedim. Ben biraz sosyal medyanın acemisiyimdir. Bakmayın burada böyle bir şeyleri paylaşıyoruz diye. Ama çok yakında bu hafta aranızdan bir kişi o yorumlardan ben kendim seçeceğim. Ee, story'de büyük ihtimalle paylaşmış olacağım. Takipte kalın. Tezgahımız hazır. Şu anda ben bunu biraz bir yemek istiyorum. Baş başa kalmak istiyorum.